Evet, krep, kıymalı krep için ne diyorsunuz bu arada? Yorum alayım sizlerden. Ara sıcak için nasıl bir şey?
Kolay bir tarif bence.
Peki menünün gerisine baktığımızda yani baştan aşağı kolay, bari ara sıcağı biraz yoğun mu seçseydi diyorsunuz yani.
Hı hı. Yok, şu an için menüde tek uğraştırıcı şey ana yemeği. Onun dışındaki her şey kolay bence.
Güllü ablacığım sen ne düşünüyorsun?
Ben de sadece ana yemeği ağır buluyorum. Bunlar hafif şeyler.
Peki yani ara sıcak için uygun mu değil mi? Yani der misin olabilir, krep ara sıcak için yenebilir. Menüye baktığımda zaten çok yoğun. En azından bunu hafif seçmiş der misin?
Tabii ki yani ara sıcak olarak yenilebilir.
Herkes memnun. Bir Onur biraz şey oldu.
Afiyet olsun.
Ya şey var bir de şimdi ana yemekte de zaten kıyma ya da et mi var?
Ana yok, kıyma var.
Kıyma var aynen.
Kıyma var.
Bunda da kıyma var. Yani hem çorbada da et var.
Çorbada da et var.
Et, kıyma.
Ya tavuk mu yapsaydım? Hayır.
Tabii ki yani şimdi
Sen gene o tavuğa niye taktın? Tavuk tutuldu o tavuğa.
<laughs> Hayır, şimdi et yiyorsan kıyma yiyeceksin.
hayır yani sebzeli ya da peynirli bir börek gibi bir şey yapsaydınız ara sıcakta.
Hani sıralama olarak hep et kıyma et kıyma.
Şimdi o zaman dersin ki borçta da sebze vardı.
Geçiş olabilir ama arada.
Yani.
Yok öyle demem.
<laughs>
Sen ona da mı kaymak koyuyorsun?
Evet.
Çorbada da kaymak vardı, bunda da kaymak. Sizin genel
Bizim yemeğimiz şeydir. Bir tane şeyi, bir kutu kaymağı <laughs> değil.
bir kutu kaymağı. Bir kutu kaymağı bir günde yiyip kalkıyorsunuz ayağa anladığım kadarıyla.
BOZULMASIN diye.
Ha, bozulmasın diye.
İsraf, israf.
E kız biz onu bir pazar alıyoruz ya bir pazara kadar duruyor dolapta, hiçbir şey olmuyor.
Olmaz öyle.
Yani aslında konuyor mu yoksa sen kaymak bozulmasın diye mi koyuyorsun şu anda?
<laughs> Yok yok yok. Aslında koyuyorlar.
Peki etin yanında kaymak ağır gelmiyor mu? Hani ikisi de yağ ya.
Yok, isteyen kullanır, istemeyen kullanmaz zaten.
Ama hani sormadın ya misafirlere kaymak yiyen var mı yemeyen.
Geliyorum. Ama ben üstüne koymadım, yanına koydum. İsteyen kullanır, istemeyen kullanmaz.
Ben kaymağımı ortaya koydum.
Afiyet olsun.
Beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar. Kamilla biraz daha hızlı olursan servisler biraz geç kalıyor çünkü. Krep için bayağı bekledik açıkçası.
Afiyet olsun, soğumadan yiyelim.
Afiyet olsun, buyurun. Evet Necla abla, Güllü ablacığım nasıl buldun?
Yani şeker koymasaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Şeker tadı mı aldın içine?
Şeker tadı aldım içinden.
Koydun mu?
Hı, azıcık koydum.
Niye şeker koydun kıymanın içine?
Kıymanın içine değil, krebe koydum.
Krebe koymuş.
Ha, krepten mi geliyor?
Hı. Bize özellikle öyle.
Bir de kıymanın da bir eksikliği var. Baharat eksikliği.
Sizin yemeğinizi yapmadım ki ben. Kendi yemeğimi yaptım. Kendi yemeğim böyle yapılıyor. Öyle yaptım.
Yani sen bunun içindeki baharatı nereden biliyorsun mu der gibi oldu.
Yani
Sen kendince ne baharatı aradın içinde Güllü abla?
Yani sanki karabiber yok gibi içinde.
Peki karabiber konulması gerekiyor mu? Onu bir soralım. Sen buna...
isteyen koyar, isteyen koymaz.
Koydum dedi. Kendisi koydum dedi.
Ben azıcık böyle bir tutam koyuyorum. Bir anlaşılmayan bir tat gelsin diye. Şimdi bakın özellikle buna bize şey koyuyorlar, şeker koyuyorlar. Koymayın diye söyleselerdi yani öyle bir neydi o recept tarif olsaydı ben zaten koymazdım.
Tarif mi?
Neyim var ki alıp şeker koyayım içine?
Şimdi tarifte krebin içine hamuruna şeker koyuyorsun.
Evet.
Kıymanın içine baharat olarak ne koyuyorsun?
İçine tuz koyuyorsun. Azıcık karabiber koyuyorsun. Bitti.
Yani karabiber kendini hissettirmeyecek tarzda mı oluyor?
Yani o bir şey verecek. Şimdi karabiber var. Bir de burada da krebin şeyi var. Bir tatlılığı var, azıcık şeker. Onun da karabiberi. Düşünün, bir anlaşılmayan tat ortaya geliyor birleştikten sonra.
Harmanlanması. Peki Güllü abla beğendin mi?
Çok beğenmedim.
Çok beğenmediniz.
Evet.
Anladım. O şekerli şeyden dolayı mı beğenmedin?
Şeker evet. Çünkü ben krebi hani biz de yapıyoruz ama şeker koymadığımız için daha farklı oluyor.
Peki. Onur Beyciğim siz nasıl buldunuz krebi? Tabak bitmiş. <laughs> Beğendin mi o şekerli aromayı?
Şekerli bir aroma almadım bu arada. Yani bence çok güzeldi. Sadece evet tarifte bu şekildeymiş. Hani işte kıyması çok böyle baharatlandırılmaması gerekiyormuş. Ama bence bu biraz daha baharatlandırılsa. Çünkü kaymak genelde böyle ağır olan bir şeyi hafifletmeye yarayan bir şeydir ya o tabakta.
Hı hı.
Hani zaten çok hafif bir şey. Kaymağa da gerek yoktu. Böyle içi böyle belki bir tık salçalı bile olabilirdi. Yani baharat da olurdu.
Hı hı.
Salçalı bir şey de olabilirdi. Ama beğendim.
Peki afiyet. Şimdi bu olabilirdilere niye hani çok giremiyoruz?
Afiyet olsun.
Çünkü orijinali odur.
Evet.
Şimdi hani biz Hünkar beğendi yaptı. Şimdi kalkıp deseydi ki bunun altına patlıcan değil de patates olabilirdi. <laughs> Diyeceğiz ki hayır bu yemeğin orijinali bu. Şimdi o da o yüzden kendi tarifine göre yapmış.
Hı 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 hı.
Ama beğendin yani hoşuna gitti.
Evet beğendim, güzeldi.
Peki Necla Hanımcığım?
Bana göre de Güllü Hanım'ın dediği gibi şekerli geldi biraz. Ama şey olarak, tad olarak, hani sunumu olarak çok güzel yapmış. Eline sağlık.
Peki afiyet olsun. Zeynep Hanımcığım?
Genel olarak şöyle söyleyeyim, ben pek beğenemedim.
Sebebi nedir? Neyi rahatsız etti seni?
Şöyle bana ağır geldi. Kıymayı siz dana eti mi yoksa kuzu eti olarak mı kullandınız?
Dana.
Sanki bir farklı bir tat aldım böyle, ağır geldi bana. Kaymakla da aynı şekilde. Bir de hı,
Şimdi kaymakla birleşince zaten biraz daha şey geldi
Kaymaksız
evet.
sana.
yeseydiniz.
Kaymaksız da lezzetine baktım. Ama elinize emeğinize sağlık. Bir de şeker tadı aldım krepte. Biz de mesela krep yaparız. Hani tuzlu olur ama sizin yörenize has olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Bir de ben internette de araştırdım. Hani bir bohça şeklinde yapıyorlar. Üzerine kaşar peyniri şöyle güzel bir şekilde gördüm ben. Fırına veriyorlar.
Krep böreği gibi. O börek olan kısmı.
Kıymalı. Aha, o şekilde. Ruloya sarılarak da görüyorum ama biraz daha beyaz oluyor mesela. Bu kadar siyah olmuyor mesela. Öyle gör.
Yanmış mı biraz altı ya da çok mu tutmuş?
Aha. Çok tutmuş gibi geldi bana.
Hayır, çok tutmadım hiçbir şekilde. Ocak nasıl ısınıyorsa hemen elle değiştiriyordum.
Daha beyaz. Böyle bir yerde de gördüm. Bir borcamda daha beyaz gördüm.
O şeye bağlı. Yumurta kullandın mı, kullanmadın mı, süt kullandın mı, kullanmadın mı, daha çok suyla mı yaptın? Ona göre değişiyor rengi.
Hı,
Ben de beyaz yapabilirdim ama ben iki tane yumurta kullandım burada ve süt kullandım. Su da kullanmadım. O yüzden.
anladım.
Peki afiyet.
Bana ağır geldi yani öyle söyleyeyim.
Ağır geldi. Beğenmediniz mi yani?
Yani lezzeti şöyle söyleyeyim yani ağır geldi. Hani pek beğenemedim.
Peki afiyet olsun.
Benim damak zevkime uygun değil.
Peki afiyet olsun. Kamillacığım eline koluna sağlık. Krebin birkaçında böyle biraz yanıklar var. Onlar biraz hani o anda heyecanla başka bir şey uğraşırken altını biraz açtığın için olmuş.
Hı hı.
Ama lezzetini çok beğendim ben. Şöyle yerken diyorum ki Allah'ım bir hoş bir tat geliyor. O dediğin o karmaşayı ben alabildim.
Evet.
Kıymanın içinde diyorum nasıl bir şey var ki kıyma çok böyle lezzetli geldi.
Hı hı.
Hamurunda hiç şeker olduğunu anlamadım. Yani kıymayla biraz kafamı yordum. Ama çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Beğendim. Eline sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.